Bugün sizlerle beraber Earn to Die 2 oynayacağız. Arkadaşım Ayaz da var. Bayağı gürültülü oldu. Ayaz şu an aşağı indi arkadaşlar. Bu sefer ben Ayazlardayım. Hadi bakalım.
Anne ben de.
Arkadaşlar ben buradan pervaneyi yükselteceğim. Hadi git sizinle beraber başlayalım. Niye kasıyor bu anlamadım. Bu oyuna interneti mi eklediler bilmiyorum. Hız için internet mi istiyor <laughs> anlamadım. Neyse. Neyse arkadaşlar.
İsmi neydi kanka oyunun?
Earn to die 2. Şu an videodayım.
Ben söyleyeyim. Ben bir söylesem.
Neyse arkadaşlar. Earn to die 2.
Söyleyeyim hadi.
Earn to die 2. Earn to die 2. Diye ölü, die ölü demek.
Yani ne? Ölü sürücü mü? <laughs>
Bilmiyorum. Ama earn'ı bilmiyorum.
Yani ölü hayat. Ölü zombi. <laughs> Aklıma hiç bir şey gelmiyor onunla ilgili. Neyse öğretmenim kadar bir zaten birlikte aklıma bir sunucu geldi. Hani var ya su. O tableti
Çift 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 çift.
aklıma çok güzel.
Dur, aklıma fikir geldi.
Ne?
Bak, tohumlar dünyanın şeklini belirliyor.
Evet.
Sen de gidip şey yapabilirsin.
Ne?
Annenin arkadaşlar.
Demiş bana tableti.
Evet arkadaşlar. Tekrar geldik. <laughs> Crafting and building'le.
Kendini isteme. Neden? Yeni bir harita oluşturuyorum kanka. Ne olsun? Köy olsun mu? Ya da yine su var ya kanka. Yağmur ormanı yaz kanka. Yağmur ormanı istiyorum.
Yok, buraya ne yazalım?
Yağmur ormanı.
Dur, tohuma komut girersek ne olur?
Ne komut? Ne yapıyor kanka? Tableti eklersen mahvedersin. Ne?
Hacklersem mi?
Aha mahvedeyim valla. Ne? Komut yazıyor kanka?
Bize net right
Sen ne?
şey vereceğim. Ne diyeyim? Kazma vereceğim. Düz değil değil mi?
Ha. Evet.
Kanka buraya az önce aklım nasıl gitti biliyor musun? Sonradan sekti, sonradan sonra gitti. Ondan sonra sonradan sonra döndü, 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 sonradan da döndü, Asya düştü.
Tamam. Oluşturdum. Buradayım.
Girmedim daha çünkü. Oraya gelmedim.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Beklememe süresi yapsana kanka.
Bekleme.
Ne diyor lan? Bekliyorsun ya. <laughs>
Evet, süresi mi tutayım?
Al, bekleme süresi yap.
<laughs> Ya anladım, beklememeye süresi.
Hop.
<laughs>
Ben öyle yapısım var sana.
Öyle yaptım ben.
Kanka sence bu nedir? Siyah mıdır? Yapışkan mıdır? Birazcık saat. Saat silahlar da olur birazcık. Ya da ikisi de mi?
Bilmiyorum.
Ya da ikisi de mi?
Senin karakterin saçma Steve'e döndü. <laughs>
İkisi de. Cevap ikisi. Sen sonuca girdin mi?
Girdim. Niye gelmedi?
Gelmedi çünkü senin kafan yüzüne gelmedi. <laughs>
Bu. Normal el oynayalım mı bunu?
Evet, normal olsun ya. Sen o zaman odun kasmaya başla kanka, olur mu?
Tamam.
Odun kas, ondan sonra taş topla.
Lan Creeper ne alaka?
Nerede kayıp?
Creeper. Patlıyor.
Daha çok çok güzel bir yer bulmuşuz. Da ben az çıkmam gerekecek. Da ağacı ne olmuş böyle gidiyor?
Da, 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 da.
Ağacı nerede kesti kanka bu ağacı?
Ben kestim.
Ne ayağını? Odun yapsana bana, ben taş toplayacağım.
Da, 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 da. Da, da, ne, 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 ne.
Ben taş top.
Pigstep şarkısı aklımdan çıkmıyor ya.
Ben kanka bana odun. Komut da kanka daha biliyor mu? Ne der kasmazsın komutta.
Dur, 64 tane.
Aa!
Aa, ne alabilir miyim?
En başta öldüm kanka.
Odun. Bambu. O.
Bay bay.
Ne yapıyorsun?
Ne yapmak istiyorum ben bir
Menat yapma ya. Daha şimdi olmaz.
Geldikten sonra yapalım o zaman, olur mu?
Ne?
Birazcık geliştirelim. Demir çağına geçtikten sonra merak yapalım. Çok kolay alalım. Merak yapalım, olur mu?
Çok kolay mı aldın şu an?
Ben daha çok kolay almadım. Sen gelişmiş mi?
Bana bir operatör <laughs> çok kolay alır mısın lütfen?
Niye?
Ölüyorum. Bir de operatör izni lazım.
Verdim.
Ah sağ ol.
İkimize bir tek kalacak. Ama ilk önce
Sesi duydun mu? Burası ne kesiyor?
verdi mi operatörünü?
Aha.
Niye kullanamıyorum?
Tekrar çekiyor.
Bir de açlığım var. Lütfen şunu. Yoksa şuradaki zombiyi öldürüp de yiyeceğim çürük et.
Ayrıldı dedi.
Biraz sonra çıkacağımdır herhalde. Evet arkadaşlar, yine bir atacak. Benim en sevmediğim blok şu o blok.
Hangi blok?
Sunucu bağlantısı kesildi zaten. Ve aşağı düştüm.
Nasıl yanası?
Hı hı. Heh, tekrar dildim. Sana ışınlanacağım, tamam.
Tamam. Ben bize sen olsun. Sen baltayı vereceğim tas.
Evet arkadaşlar.
Ben tas toplayacağım, sen de odun toplarsın. Şimdi vur. Ben kanka. Ben bir güzel kapı yapayım. Biraz bir saniye. Neyse.
Believer çalıyorum bu duvara vurarak. Evet <laughs> arkadaşlar. Birazını çaldım, beğendiniz mi yorumlara yazın. Ne yapıyorsun? Eğilmeye mi çalışıyorsun?
Evet. Olmuyor.
Keşke oyunda eğilebilsek değil mi? Böyle bir bloğa yatabilsek.
Bilmiyorum.
Bence bir bloğa çömelme tuşu eklemeleri lazım. Beni öldürme bak.
Burada kim var? Duvara birisi bakıyor.
<laughs> Kanka niye bakıyorsun? <laughs>
Çok aklımda çok müthiş bir sürpriz var. Tamam.
Yükle artık lan.
Konulmuyor mu? Ayaz. Hiç hoş değil ama.
Bir vlogda bıraktım seni. Sana bir tane kasma atıyorum böyle gidiyorum. Goodbye. Al bakalım bu.
Goodbye. Ay, ay çocuk dream değil mi? <laughs> Kid Dream. Goodbye Kid Dream.
Benden intikam almak istiyorsun, tamam mı? Ben bu arada katıldım.
Katıldı dedi.
Sen oraya bırakmışsın. Sen de benden
Şimdi Manhunt mı yapacağız?
merak gibi diyelim. Kendini kovalamaya başlıyor. Ama sen farkında değilsin.
Ben mi seni kovalayacağım, sen mi beni?
Ben sana. Sen ben uzaklaşıyorum. Tamam. Yu ebesini çok güzel bir yer buldum. Yu ebesini.
Ben düşüyordum. Az canım var. Beni öldürme, tamam mı?
Ben öldüm ve çok güzel bir yer buldum.
İlk önce malzeme toplayacağız, tamam mı?
Tamam.
Manhunt için çünkü ilk önce malzeme toplanır.
Kanka ben çok güzel bir yerde malzeme toplayacağım. Çok güzel bir yerde ben malzeme toplayacağım. Bay bay. Gelmen gerek.
Bana yemek lazım.
Gelmen gerekiyor kanka benim yanıma. Çünkü çok güzel bir yer buldum. Oo bana.
Arkadaşlar, Manhunt yapacağız. Kim kimi kovalayacak?
Ben kovalayacağım sizi. Uzaklaştım ben kanka, ilk önce gelirsem. Ben çok güzel bir yer buldum. Tahmin edin. Tahmin et. Yine güncellemede gelen bir şey.
Bambu.
Yok. Su var ya, kurbağalarla beraber gelen.
Senin oraya gelebilir miyim?
Gelsene.
Açlığım azalıyor.
Sen çok mu zor? Ben çok kolay alacağım.
Eşya kasarken cidden çok kolay alalım.
Aa, ben çok. Tamam. Kanka bak da bak ne yaptı. Köfte.
Ben şöyle bir yemek toplayayım. Bana en çok yemek lazım oluyor çünkü. Ay <laughs> ya böyle arkada da Asya Dreamer şarkısı.
Ben seni kovalayacağım bu arada. Ben seni kovalayacağım.
Aa, koyun. Ne yapıyorsun orada?
Koyu bir var mı var burada? Yok mu?
Kurbiş ne alaka? <laughs> Oo.
Ne oldu, benim bulduğum geldi. Buldun mu beni?
Yok, senin yanına geleceğim. Eşya kasacağım. Heh. Ama beni öldüremiyorsun şu an.
Tam benim yanıma gelmek isteyeceksin bu arada. Niye söyleyeyim mi? Bak ben neredeyim.
Hı?
Bataklık yine gelen güncelleme gelense var ya. Burada.
Öylece dursana be. Sana ışınlanmaya çalışıyorum.
Tamam duydum.
Ayrıldı mı dedi?
Yok. Demedi. Aslında.
Işınla diyorum.
Ben seni getireyim yanıma.
Gelmedi.
Sen bir an şimdi duydun. Dusu video bu konumu anlamdı. Kanka ben seni getireyim yanıma. Onu ister misin?
Sen önceden bir şeyler denediğin yeri buldum.
Ayrıldı. Neler? Nasıl diye?
Yani tuzak kapısı falan.
Bak kanka.
Efekt yok.
Çamur çamur var çamur çamur vardı. Bu biyomda. Ne güzel bir biyom. Seni getireyim kanka yanıma.
Zaten hiçbir şey yapamıyorum.
Nasıl yani? Ayrıldı dedi ya. Çıkmadın mı?
Çıkmadım.
Ayrıldı dedi bak.
Efekt falan yok. Abi oynayamıyorum. Sinir bozucu.
Ayrıldı dedi zaten.
Puh! %5. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Biz eve